Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi yılı vekaletle kurban hizmetleri ve Türkiye'mizdeki kurban ibadetinin yerine getirilmesi konusunda bir basın açıklaması, bilgilendirmesi yapmamız ihtiyacı hasıl olmuştur. Diyanet İşleri Başkanlığımız yıllardır yapmış olduğu vekaletle kurban hizmetinde Türkiye ve dünya genelinde yüz kırk dokuz ülkeye vekaletle kurban hizmetlerimizi ulaştırmaktadır. Bu hizmetleri ulaştırırken e, kesinlikle ve kesinlikle insanların dinine, milliyetine, aidiyetine, rengine bakmaksızın sadece ve sadece fakir olmasına dikkat ederek, ihtiyaçlı olmasına dikkat ederek vekaletle kurbanları dünyanın dört köşesine ulaştırmaktadır. Hamdolsun ulaştırdığımız her yerde yıllardır verilen karşılıksız bu hizmetin karşılığında insanlardan gönül manasında olumlu dönütler almaktayız. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bayrağına karşı ilgi ve alaka, dua her zamankinden daha fazla bir şekilde artmakta. Özellikle de Diyanet İşleri Başkanlığı, Türkiye Diyanet Vakfımızın yapmış olduğu vekaletle kurban hizmetinde yurt içi ve yurt dışında mazlum coğrafyalar tercih edilmekte, sömürülmüş olan coğrafyalar tercih edilmekte. Bunların başında Moğolistan, Doğu Türkistan, Türkiye Cumhuriyetleri, Myanmar ve Somali ve tüm Afrika'yı kapsayacak şekilde Kafkaslar, aynı şekilde Balkanlarda çaresiz insanların ümidi olunmaktadır. Hamdü senalar olsun, geçtiğimiz yıl yaklaşık Diyanet Vakfımız olarak biz Erdemli'de, Türkiye'de nüfusa oranla birinciyiz. Erdemli'miz bine yakın vekaletle kurban noktasında yapmış olduğu bağışlarla, yurt içi ve yurt dışına yapmış olduğu bağışlarla, aynı şekilde Erdemli'de kesilmek üzere yapmış olduğu, sadece Erdemli'de kesilsin şeklindeki talepler de değerlendirilerek e, Türkiye genelinde adından söz ettirecek hayırlı bir hizmete imza atmıştır. Buna emeği geçen tüm e, Erdemli'deki Diyanet personelini ben huzurlarınızda tebrik ediyorum. Bu güzelliği dünyaya ve tüm insanlığa yaymak noktasında bize aracılık yaptığı için de Erdemli'mizdeki e, seçici habercilik anlayışından dolayı sizleri başta olmak üzere tüm habercilerimize, gazetecilerimize ben teşekkür ediyorum. Burada gerçekten harbi konuşmak, doğru konuşmak gerekir. Körler sağırlar birbirine ağırlar manasında söylemiyorum. Bu ülkenin hizmetlerinin dünyada bir karşılığı olduğunu herkes bilmektedir. Bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız insanların kurbanlarını Ülke içinde ve ülke dışında olmak üzere kesmek üzere iki alternatifli bir kurban bağışı kabul etmekte. Yurt içi kurbanlarımız dokuz yüz yetmiş beş lira olarak öngörülmüş ve dokuz yüz yetmiş beş liralık bağışlarla Erdemli'de değil Türkiye'de ve Erdemli'nin genelinde kesilen kurbanların dokuz yüz yetmiş beş lira üzerinden bağışlarının alınmasını tespit etmişiz. Yurt dışında ise sekiz yüz yirmi beş lira olarak bu, e, fiyat esaslandırılmış ve bu, e, sekiz yüz yirmi beş liranın tamamı yurt dışındaki kurbanlarda ihtiyacı olan insanlarda kullanılmak üzere, e, bağışlar kabul edilmektedir. Biz vatandaşlarımızın adı, soyadı, T C'sini alıyoruz. Yapmış oldukları kurbanları aldığımız cep telefonlarına anında kurbanlarının bağışlarının parasının yattığı noktasında bilgilendirme yapıyoruz. Aynı şekilde yapılan kurbanların bizim diğer toplu olarak, ticari olarak bu işi yapan marketlerden, zincirlerden farklı olarak bir Din İşleri Yüksek Kurulu'nun gözetiminde yaptığımız kesimde her insanın kurbanının üzerine adının okunması ve o kurban çoklu, büyük başta yedi kurban, yedi hisse ise her birine eşit oranda ayırarak kurbanlarımızı ulaştırmaktayız. Yurt dışı ve yurt içinde aynı şekilde bunların da Diyanet Vakfı Genel Merkezimizde dijital arşivini yapmaktayız. Vatandaş tereddüt ettiğinde biz ilçemizde de bunu yapıyoruz. Adaklarımızda da aynı şekilde yapıyoruz. Ee, dijital arşivi önemsiyoruz. İnsanların tereddütlerini gidermek adına. Çünkü biz din ve kutsal değerleri sömüren, bunu hırpalayan on beş Temmuz ihanetinden sonra bir hareketle yüz yüze kalmış bir milletiz. Dolayısıyla yoğurdu üfleyerek içiyoruz. Diyanet Vakfı olarak da her şeyi sağlam yapıyoruz. Birkaç merkezde bunları arşivleyerek insanlarımız tereddüt ettiğinde kendilerine geri dönüş yapıyoruz ve görsel olarak adlarına kesilen kurbanların üzerine adlarının okunduğunu kaydediyoruz. Ve bunu önemsiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle insanımızın dini duygularının artık örselenecek, yorulacak ve istismar edilecek bir sabrının insanımızın kalmadığını biliyoruz. Bunu her yerde, her ortamda Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı olarak seslendiriyoruz. Bu noktada sizlerin vesilesiyle Erdemli'mizin cömert halkına, aşevimiz başta olmak üzere, Kur'an kurslarımız, yatılı okullarımız, lise ve ortaokullarımıza da biz kışın zaman zaman öğrenciler yatılı olan yerlere, pansiyonlarımıza gıda ve et yardımı yapıyoruz. Buralara bağış yapan tüm kardeşlerime, tüm Erdemlili cömert halkımıza, Erdemli'nin güzel insanlarına teşekkür ediyorum. Bizim önemsemiş olduğumuz şey hizmette şeffaflıktır. Makbuzsuz kimseden para almıyoruz. Makbuzları da kişilere ulaştırmak için kesinlikle hassas davranıyoruz ve Erdemli'yi bu yıl yine inşallah imamlarımızın, sizlerin de katkısıyla ve duyurusuyla halkımızın da hak ettiği şekilde Türkiye genelinde yeni bir rekorla Allah'ın izniyle süsleyeceğimizden eminiz. Biz seferden sorumluyuz. Zafer Allah'ın elindedir. İnşallah Teala vekaletle kurban ve buradaki ilçemizdeki yapılan yerel bağışlardaki, özellikle deri toplama noktasındaki, deri bağışlarını toplama noktasındaki hayırlarımızı da ilk kez basınımızın huzurunda açıklıyorum. Erdemli Diyanet Külliyesi'nde Allah nasip ederse bayramdan sonra kazmayı vurup besmele çekerek e, Ramazan e, Kurban Bayramı'ndaki deri bağışlarından elde edilen gelirlerle kısmet olursa e, Diyanet Külliyemizin etrafını çevirerek inşallah besmele ile kazmayı vuracağız. Bunu da bu sevincimizde sizinle paylaşmak istiyorum. E, bütün e, sizlerin şahsında ülkemizdeki tüm güzellikleri duyuran basın mensuplarına, bu güzelliklere destek veren Diyanet mensuplarına, isimsiz kahramanlarımıza, halkımıza ve cemaatimize ve tüm beldelerde bizleri umutla bekleyen kardeşlerimize Allah'ın rahmetinin üzerlerinin eksik olmamasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.